Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te inşa edilen İslam Medeniyeti Merkezi'nin açılışı için hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevkat Mirziyoyev emriyle kurulan İslam Medeniyeti Merkezi alanında bölgenin en büyüklerinden biri.
Ortaçağ Semerkant Herat mimari üslubunda inşa edilen İslam Medeniyeti Merkezi 7 hektardan fazla bir alana kuruldu. 3 katlı yapının merkezi kubbesi 64 metre yükseklikte. Merkezde dijitalleştirme ve restorasyon laboratuvarları, el yazmaları için izolatörler, çeviri ve kodlama bölümleriyle nadir eserlerin korunacağı özel bir koleksiyon alanı da bulunuyor. Merkezin birinci katında 15.000 metrekarelik sergi galerisi yer alıyor. İkinci katta ise 100 bine yakın el yazması ve 1 milyondan fazla kitabı içeren kütüphane, bilimsel bölümler ve İCESCO, UNESCO, Türksoy gibi uluslararası kuruluşların ofisleri var. Müze sergileri, İslam öncesi medeniyetler, 1. Rönesans, 20. yüzyılda Özbekistan tarihi ve Yeni Özbekistan, Yeni Rönesans'ın temeli bölümlerinden oluşuyor. Merkez konsepti çerçevesinde 800'den fazla bilimsel proje gerçekleştirildi. Bu projeler 2026 yılı sonuna kadar 3 aşamada hayata geçirilecek. Çalışmalarda 2000 bilim insanı, 110 civarında kurum ve 50'yi aşkın ülkeden 600'den fazla uluslararası uzman yer alıyor.
Hem fiziki olarak hem bina olarak hem içerik olarak muhteşem bir yapı içerisindeyiz. Bir taraftan Özbek mimarisini modern tonlarla yansıtan çok etkileyici bir bina. Hem dışarısı, dışarıdan bakması, fasadı, hem içerideki bölümleri itibariyle gerçekten girenin çok etkileneceği bir binadayız. Ama daha önemlisi içerisindekilerle, buradaki bu değerli işte eserlerle, hem geleneksel metotlarla hem de modern metotlarla işte Özbek ve Türk İslam sanatını, bilimini yansıtan çalışmalarıyla gerçekten girenin çok rahat etkileneceği bir müze yapılmış.
Ayrıca merkezde zaman kapsülü ve zaman duvarı gibi yenilikçi projelerle ziyaretçiler gelecek nesillere mesajlar bırakabilecek. Kur'an-ı Kerim salonundaysa Hazreti Osman Mushafı merkezde olmak üzere dünyanın en nadir el yazması nüshaları sergilenecek.